Bir evrakın kanar boşluğu, söylemediğime. Şimdi orta yerinden boğazlıyorum acıyan sözlerimi. İşte o tını dedim, heves ettiğim kelimelerin soğukluğu. Korkup çekilmedim, içimi kemiren o baygın kara sevdaların sarhoş eden kokusundan. Durup bekleyemedim hangi mevsimde açacağını çiğdemin. Damarlarımda biriken fırtınadan payıma düşen ne? Hangi adamlar çullanır üstüme gecenin bir yarısında? Bir hesabın içinde buldum küllerimi. Beklemek ızdırabıdır yanmanın, bildim. Ah, dinmiyor acısı erken düşen yaprakların. Cesaret ettim şehvetin beni kör eden kıyısına. Eksik kasırgalardan ödünç mevsimlere döndüm. Bir ayaz sonrası yayılan sıcaklığın yaraladığı günlerden geçtim. Ulu divana vardım kalbinin tenhasına. Kimse öteberisinden gayrı şaklatamaz bir kırbacı kederine. Sislerin sarmaladığı aşkın çaresizliğiyle vardım. Bir gözün o bakışıyla düğümlendiğim laflara. Kalbim ne vakit dinsen bir gülün kıskançlığı tutar beni. Şimdi kanar aklım kara bir sevdanın harfleriyle. Öyleyse dedim, kimse bozmasın suskunluğumu. Kederin yanılgısıdır yüzümü ekşiten hatıraların payı. Bilsem ve razı olsam sözlerin avusuna, hangi ferman bulmaz beni yeniden, hangi dağın tenhasında güzelleştirmez bizi o yolculuk. Neden kanayım merhametin öfkesine? Her yenilgi bir vadidir içimde.